Merhabalar, ben Aslı Kurul Türkmen, Endeavor Türkiye Genel Sekreteriyim.
Aslı Hanım, biraz önce çok güzel bir panel gerçekleştirdiniz, panele katıldınız. Buradaki yaptığınız paylaşımla birlikte hem salonda hem salon dışında yaptığınız sohbetlerde aldığınız reaksiyonu merak ediyoruz. E, katılımcıların bu konuyla dair ilgisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz tabii e, bizim sektörün perspektifinin buraya getirilmesinden çok memnun olduk. Startuplar e, büyük şirketlerin e, önemli bir partneri. E, sürdürülebilirlik alanında, dijital dönüşüm alanında hem birçok inovasyon startuplardan çıkıyor ama aynı zamanda da e, büyük şirketlerin know-how'ı bu konuda çok değerli ve biraz önce panelde de konuşuldu. Birçok aslında inovasyonu da büyük şirketler yönlendiriyor. Tedarikçilerinden beklentilerini değiştirerek ve onları da bazı e, uygulamaları kullanmaya zorlayarak. E, bizim, ben panelde genel olarak şunu gördüm e, konuşmacılarda da e, herkes aslında şey konusunda hemfikirdi. Yani buradaki en büyük sıkıntımız e, bizim yani ekonomik dünya, e, finans dünyası vesaire kısa vadeli bakmaya alışık her şeye. Halbuki e, dünyamız için, sürdürülebilirlik için, inovasyonun devam etmesi için uzun vadeli bakılması gerekiyor. Ve burada aslında bu iki bakış açısının birazcık e, mutabakata varmasını e, sağlamamız gerekiyor. Bununla alakalı işte bir takım şeyler tabii ki e, bunun ödüllendirilmesiyle oluyor. E, bir takım da aslında bu bilince sahip liderlerle oluyor. Sadece iş dünyası liderleri değil, yani buna e, hükümetler, üniversiteler, S T K'lar, startuplar e, aslında birazcık bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Tabii ki bu yolda çok ilerliyoruz. Yani Schneider'ın birçok e, yabancı liderinden de dinledik. E, kurumların yaptıklarını, dünyanın nereye gittiğini. E, bununla alakalı olarak e, işte hani sadece on yirmi değil, e, yüz sene sonrasını düşünerek hareket etmeye başladığımızda bu tamamen bir paradigma değişikliği aslında.
Peki bu e, konuşmalardan sonra siz geleceğe nasıl bakıyorsunuz? Buradaki e, havadan sonra diyeyim.
Mesleki deformasyon, zaten optimist insanlar oluyoruz genelde. Çünkü girişimci olmak ve girişimcilikle ilgilenmek için bence bir kere e, geleceğe hani ümitle bakmak gerekiyor zaten. Ve de sadece ümitle bakmak değil, e, şikayet etmek yerine çözümün parçası olma bakış açısını e, getirmek gerekiyor. E, şimdi tabii bu, bu kadar büyük küresel sorunlarda insanları bence paralize eden şeylerden bir tanesi, ya ben bunu neresinden tutabilirim de bir fark yaratabilirim oluyor. Yani küçük şirketlerde de aynı şey geçerli. Herkes topu başkasına atmaya çalışıyor. Yani birey şirkete, şirket hükümetlere, işte hükümetler atıyorum Birleşmiş Milletler'e, neyse yani. Ee, buradaki E, ben tabii ki ne zaman bu kadar insan kafa kafaya verip küresel sorunları konuşsa ümitle doluyorum. Ha bir yandan da e, tabii işte bir takım şeyleri gör, işte yapay zeka, yapay zeka diyoruz. Örneğin bizim hani teknolojinin ilerlemesi her zaman e, sürdürülebilirlik ve çevre için e, en iyi senaryo da olmayabiliyor. Sonuçta e, işte yapay zekanın kullandığı enerji belli. Fakat bu sayede de enerji verimliliği ve e, yeşil enerjiyle alakalı bir e, mutabakat yaratılıyor gibi duruyor. Çünkü bu birdenbire yeni bir challenge olarak önümüze geldi ve e, en azından şey bilinci var. Yani şu anda yaptıklarımızı yaparak şu andaki teknoloji dünyasının işte e, veri merkezi ihtiyacını karşılama ihtimalimiz yok. O yüzden bazı şeylerin değişmesi lazım. Ve bunu yapmak için de ben teknoloji girişimcilerini genel olarak e, bir kere e, objektif, meritokratik, uzun vadeli düşünmeye yatkın insanlar olarak görüyorum. O yüzden de masada olmaları gereken bir grup.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Çok teşekkürler.